Merhaba, bugün sana Peter Pan ve Küçük Peri'nin masalıyla geldim. Bir zamanlar Peter Pan adında hiç büyümeyen bir çocuk varmış. Peter her akşam arkadaşı Peri Kızı ile birlikte saklandıkları yerden Wendy'nin kardeşleri Gianni ve Michelle'e anlattığı hikayeleri dinlerlermiş. Peter Pan Wendy'yi olmayan adaya götürmeye karar vermiş. Çünkü Wendy'nin hikayelerini oradaki kayıp çocuklara da anlatmasını istiyormuş. Bir gece Wendy uyurken Peter Pan odasına girmiş ve onu uyandırmış. Amacı onu adaya davet etmekmiş. Wendy bunu ancak kardeşleri de gelirse kabul edeceğini söylemiş. Küçük peri kızı üzerlerine peri tuzu atınca havada uçabilir hale gelip sihirli adaya doğru yola koyulmuşlar. Çocuklar Peter Pan'ın ardından olmayan adaya doğru uçup giderlerken evlerin çatılarının üzerinden geçiyorlarmış. Adada çok ilginç şeyler varmış. Deniz Kızları Körfezi, şarkı söyleyen orman ve Kaptan Kanca'nın gemisi. Bir korsan olan Kaptan Kanca'nın sol elini daha önce bir timsah yediği için onun yerine bir kanca takıyormuş. Timsahın tek derdi Kaptan Kanca'nın kalanını da yiyebilmekmiş. Peter, Wendy ile kardeşlerini kayıp çocukların gizli sığınağına götürmüş. Çocuklar burada Kaptan Kanca'dan saklanıyorlarmış. Peter, Wendy'nin kayıp çocuklara hikaye anlatmak için geldiğini söylemiş. Çocuklar adada çok eğleniyorlarmış. Deniz Kızları Körfezi'ni keşfetmişler ve Periler Ormanı'na gitmişler. Hep yeni oyunlar bulup oynuyorlarmış. Bir gün Kızılderili şefi onları yakalattırmış. Kızı çizgili zambağın kaybolmasından onları sorumlu tutuyormuş. Ama onların suçu yok ki. Oysa gerçekte çizgili zambak Kaptan Kanca tarafından kaçırılmış. Kaptanın planı Peter Pan'ı tuzağa düşürmekmiş. Ama bunu gerçekleştirememiş. Peter Pan Wendy'nin yardımıyla Prenses Çizgili Zambak'ı kurtarmayı başarmış. Yaşasın. Peter ve Wendy prensesi köyüne götürmüşler. Böylece Gianni ve Michelle de serbest kalabilmişler. Çocukların suçu olmadığı anlaşılınca hemen bir şenlik düzenlenmiş. Bütün kabile hem şarkı söylemiş hem de dans etmiş. Çocuklar orada çok eğlenince her gün Kızıldericilik oynamaya başlamışlar. Ama çalıların arkasından onları gözleyenler varmış. Kaptan Kanca'nın gönderdiği bir grup korsan meğer onları yakalamak için oraya gelmişler.
Kaptan çok şeytani bir plan yapmış. Amacı Wendy'yi rehine olarak kullanıp Peter Pan'ı gemiye çekmek ve onu yakalattırmakmış. Kaptan Kanca Wendy'yi güverte direğine bağlayıp kardeşlerini de bir kafesin içine kilitlemiş. Ama Peter hiç vakit kaybetmeden oraya gidip Wendy ile kardeşlerini kurtarmayı başarmış. Kaptan Kanca öfkeyle üzerlerine saldırmış. Ondan daha çevik olan Peter ona çelme çakarak denize düşürmüş. Denizde ise Kaptan Kanca'yı uzun süredir beklemekte olan timsah varmış. Wendy ve kardeşleri sağ salim kurtulmuşlar ama ailelerini de çok özlemişler. Böylece yeni dostlarına veda edip hemen evlerine dönmüşler. Peter Pan'ın masalı böyleydi. Yeni masallarda görüşmek üzere. Hoşça kal.